Arkalarda Fizz var. Gidiyoruz. Aha, yoğunlaştı. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Bunu düşürdük. Ultimi atmıyorum, gerek yok çünkü. Şunu atarız. Pentamı sal.
Kimse gölgesinden kaçamaz.
Herkese selam, ben ZedKit. Yepyeni bir dereceli videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyi bir video olur. İyi seyirler. Karşımızda bu sefer 1 milyon Ekko var. Hangi ürünlere girdim şu an ekranda görebilirsiniz. Ayrıca Elo'yu merak edenler içinse Elo'muz plat zümrüt karışık. Şimdi bu ürünlere neden böyle girdik? Yenilmez. 1v5 atıp maça taşımak istiyoruz. Görmüş olduğunuz üzere dehşet bir komp farkı var. Karşı takım bizden her türlü daha güçlü. Bu açıyı kapatmamız lazım. Üstüne bir de bu adam 1 milyon. Hani bu adamı da kastırırsak oyunu imkanı yok yani, tutamayız. Ne adam akıllı frontumuz var. Hani Leona dışında başka bir şey yok. Yani oyunda iki tane suikastçı var. Mecbur off tank oynayacağım. Şey oynayamam. Lethality Zed oynayamam. Gitmez bu maça. Kha'Zix var çünkü normal. Ürünlerden bahsedecek olursak yenilmez. Klasik 1v5 ürünü. Pratik zeka. Her skill attığımızda, savaştığımızda falan enerjimizi dolduruyor. Gayet tatlı bir ürün. Efsaneniz, buradan yetenek hızı alacağız. Son direnişte canımız azaldıkça trade'lerden işte kaçarken fight'larda falan filan fark etmez. Hangi konumda hangi savaşta olduğumuza göre değişir. Hasarımızı arttırıyor. Gayet tatlı bir ürün. Yücelik ise bu bildiğiniz Zed montaj ürünü var ya, rakibi kestikçe, birisi katledildikçe yeteneklerimizin bekleme süresini düşürüyor. İşte sürekli W falan spamlayabiliyoruz. Gayet güzel oluyor. Yaklaşan fırtınada oyun eğer uzarsa kibir çıkmayacağımız için o AD açığını kapatacağız. Olayımız tamamen bu. Şimdi Ekko matchup'ından bahsedecek olursak Ekko matchup'ı Zed'in yenemediği matchup'lardan bir tanesi. Neden? Sebebi şu. 6 level olduğunda dümdüz canını geri yeniliyor. Yani ulti ile falan girip bu adamı kesmemizin bir mantığı kalmamış oluyor. 6 level'e kadar saçmalayıp hata yaparsa anca öyle keseriz. Jungle'dan yardım almadığımız sürece hani Ekko'yu lane'de çok kolay dövemiyoruz. Maalesef böyle. Şimdi 2 level oldu, avantajı da alacak. Dikkatli oynayacağız. Hata yapmadan oynayacağız. Aslında burası E mi açmak zaten olmaya başladı. Tamam. Ya bunu yapacak zaten. Çok belli. Pasifinden de hız alıyor, kaçıyor, yakalayamıyoruz falan filan. Gayet sıkıntılı bir matchup yani bizim için. Ama biz bir yolunu bulmaya çalışacağız. Zaten başladı bizim team ölmeye. Hakkımızda hayırlısı. Saygı duyacağız. Zaten bizim de sıramız gelecek. Sıkıntı yok. 4 level olmadıkça trade atmak istemiyorum. Çünkü şurikenimiz 4 level olduktan sonra hani rakibin canını yakmaya başlıyor. Minyonların şu anlık XP'sini almak bizim için kafi. Doran kalkana girdik bu yüzden. O CC yedik ama çıktık, güzel oldu. Tamam, şuradan şeyi de aldık. Ekko oyuncuları genelde hani iyi oynayanlardan bahsediyorum. Genelde bu taktiği yapıyor zaten. Haritadan bir sürede kayboluyor. Ondan sonra o W oluyordu herhalde o skill. Bir alan açıyor. Ondan sonra geliyor vuruyor kafamıza. Doran kalkanıyla canımızı toplayacağız. Ondan sonra artık gerisi mekaniğimize kalacak. Bu Ekko yok. Heh, tamam, büyük ihtimalle görüş attı oraya.
What's that? What's that, brother?
Güzel, karşılıklı failledik. Ekko geliyor, oraya gidemem. Oo, %100 öldü. Kled de oradaymış. Şu anlık sıkıntı. Harp gösterisi gitti zaten. Bir de şimdi Ignite'de oynadığı için yıldırımla falan burst atıp çıkabilir. Ben de yenilmez var, onu yapamam. Bir de üstüne ikinci şans falan da girmedim. O yüzden fazla terbiyesizlik yapamam karşısında. Hemen cezalandırır. Cezamızı keser çıkar. Şu minik minik minyon alırken de aynı zamanda adama değdirmeye çalışıyorum.
Güzel. İki şurikeni de yedi. Güzel, bunu da yedi. Böyle böyle dürteceğim. Canımı korumam lazım. Güzel. Şöyle tertemiz kestik. Güzel, hataydı. Kha'Zix de güzel yakaladı. Ondan sonra kestik.
Alacaksan al beni sonra.
Nereye gidiyorsun lan? İyi güzel. Şuraya aslında bir kertik daha itebilirsem. Çünkü Ekko'nun flash'ı da yok. Hemen yakalayamaz. Q gel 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 gel. Heh, tamam güzel. Tamam, bir tanesini kaçırdık ama aldık. Şimdi buradan base'imizi bitiriyoruz. Alacağımız ilk item kararma. Çünkü trade'lerden kesinlikle karlı çıkmamız lazım. O kalkan hayati önem taşıyor. Önce bunu bitirdim. Sonra bunu aldım. Doldurulabilir iksir alacağım şimdi bunu satıp. Ondan sonra bir de tarayıcı alırız. Sağa sola giderken ihtiyacımız olur. Bu şekilde oynayacağız. Başka nasıl oynanır? Eğer daha iyi bir oynanışı bilen varsa lütfen yorumda belirsin. Hep beraber beyin fırtınası yapalım. Şimdi bu adam 6 level oldu. Milletin canını yakacak. Gene SS'ini verelim. Bir kere Snowball'a bağladığımı da Ekko'ya karşı karşı koyabilecek bir kavram olmuyor oyunda. Yani çok fazla CC'de tutmamız lazım. Anca öyle kesebiliyoruz. Öbür türlü ne yerinde duruyor. Bambaşka bir hero ya. Çok güzel bir tasarım Ekko. Bu adam gene yok. Tamam, bizim bot zaten geride oynuyormuş. Oraya gidemez. Çıkarsa bir topa çıkar. Şuna bir SS verelim. Yani bota da dive denerlerse atabilirler bu arada. Ekko'nun da şeyi var. Ultisi. Aynen bota gitmiş. O zaman burayı hemen itiyorum. Buradan kaybedecek kadar minyon kaybetsin. Ondan sonra bir botu takip etmeye gideceğim. Nami olur, Luci olur. Birini düşürmemiz lazım oradan. Geldim. Korkma gir. Aynen öyle, süpersin. Burası yakalanır mı? Yakalayamayacağız gibi duruyor ama deneyeceğiz. Her yerde görüşleri var. Şurada önce Nami'yi düşürmem lazım. O CC'yi yemedim yani, onun nasıl bir şey ya. Tam neyse, bunu ulti atalım. Tamam. Buradaki de ikimiz vardı da onu yemedim aslında. Neden öyle oldu onu anlamadım. Ya W'yu da bilerek öyle attım. Beklettim yani. İyi güzel aslında bu ejder demek ama bizim bot yardım eder mi onu bilmiyorum. Ha, burada da kontrolleri varmış. Bunu kırdık. Lane'imize doğru geri gidelim. Kararmaya ne kadar kalmış? Bir 400 gold lazım. 400 gold sonra kararmamız bitecek. Alabildiğinizce kaynak alın. Yani riskli bir matchup oynuyoruz çünkü. Kompumuz da kötü. Tecrübede falan geri düşmememiz lazım. Bu adam gene oraya gitti. Benim yapabilecek bir şeyim yok oraya. Yakalanıyorlar. Ya karşı ormandalar yani. Onu yapmamaları lazımdı. Abi alacağını aldın, çık işte. Şuradan bir pot basacağım. Güzel. Bunu da yedi. Ultisi gelene kadar aslında şöyle bir dövsem. Güzel aslında, bu çocuk öldü.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
<clears throat> Aa, ultisi geldi. Ultisi geldi. Çok kötü oldu. Ultinin geldiği timing'e baksana abi. Bir canı kala ultisi geldi. Şuraya bir savun hele. Adamın bir canı kala ultisi geldi. Ent. Ent, yapacak bir şey yok. Kararma bitti. Buradan kararmayı bitirelim. Belki orada kararma olsa hayatta kalıp hani bir Q fırlatabilme şansımız olurdu. Bilemiyorum. Kled 2-0 oldu. Nasıl karşı koyacağız onu da bilemiyoruz. İyi bari. Tamam. Luci adamları kesiyor ama ölüyor. Güzel. Zaman kaybediyor en azından. Zamanını çalıyorlar. Ekko gene yok. 12'ye 5 oldu. Zaten belliydi oyunun başında dedim. Kom farkı inanılmaz fazla. Üstüne yani daha yetenekliler bizden. Hani ustalık puanlarına bakarak konuşuyorum. Hani Luci Nami var. Hani yenmeniz zor.
İyi güzel kestik burada. Ultisi yoktu. Fırsatı kollayıp kestim hemen adamı. Yok o bota gidilmez. Ultim de yok. Kha'Zix'le falan gidersek anca. Ki orayı da Amumu gelirse kaybederiz. Sen beni kesemezsin ki ama. Cana bak. Şunu kes. Şunu kes. Hadi be. Tamam neyse bunun flash'ı da gitti. Ultisi de gitti ama. Neyse enti. Buradan şimdi çizmenin alt itemlarını aldım. Bir tane kontrol totemi alacağım. Yoluma devam ediyorum. Ultisi yokken artistik yapabiliriz ama ultisi varken Ekko'yu kesmemiz pek mümkün değil. Daha demin orada bir canı varken kesebilseydik daha iyi olacaktı bizim için. Bu Ekko yok. Aynen Ejder'e doğru gidiyorlar. Amumu'nun aslında ultisi yok. İlk kule de gitti. Çizme de gitti. Şöyle aslında bakınabilir bota. Onu kestiyseniz şuradaki ejder alınır. Onu kestiniz. Gelin ejder'e gelin. Yok sen beni kesemezsin, o işi geç. Beni takip ediyor bu. Siz de takip edin ama. Neye bakıyorsunuz abi? Hani botu kesmişsiniz, adamlar eksik. Ejderha oynasanıza. Ben öldükten sonra bunu yapmanızın bir mantığı yok ki. Evet. Şuradan Shojin'e gitmemiz lazım. Üstüne ejder de gitti değil mi? Bravo, bravo. Yani böyle oynayarak platta kalmaya mahkumlar. Yapacak bir şey yok. Ya doğru yere pet atmazsanız her türlü adamlar ekmeğinizi elinizden alır. Yani botu düşürmüşüz. Avantajlıyız. Hani fight istememiz yerine adamlar geride kalıyor. Ben onu anlamadım. Neden öyle yaptılar? Bekko yok. Aslında şurayı bir itsek. Yine bir minyon falan bir şeyler kaybettirsek. Biraz böyle avutalım kendimizi. Başka öbür türlü çok kötüler çünkü bizimkiler. Neyse 3 tane minyonu kaybetti. Buradan karlıyız. En azından adamla en azından adamla level farkı var aramızda. Yüceliği bu yüzden giriyoruz. Q'larımız erkenden dönebiliyor. Mahkumlar yani, düzgün komp kuramadıkları için bu acıyı çekmeye mahkumlar. Hatalarını beklemek zorundayız. Şimdi Ekko'ya vurmak burada saçma olur. Nami'ye vurmamız lazım. Ekko da Nami'ye vurdurmayacak. Şu an burası çıkmaz. Sadece farm alıp beklememiz gerekiyor. Luigi'yi de sola farma bıraktılar. Orası sıkıntı oldu. Arkasında Ekko var. Belli. Ekko olmasa bile Amumu var. Bizden de takip edecek kimse yok. Şuriken. Şuriken. Ah enerji yok, enerji. Enerji olsa daha iyi oynardık burayı. W'm dönecek. Güzel. Hala enerjim yok. Ya enerjim olsa skorların hepsi bende kalırdı. Enti yapacak bir şey yok. Asistle yetiniriz. O da olur. Blue'cu bizi dümdüz keser. Aslında hiç şımarmayıp burada base'i patlatmak en iyisi. Bir anda şu çıkacak diyecektim. Ki çıktı da. Base'imizi patlatalım. Itemlarımızı alalım. Gerek yok. Şuradan bir tane de kontrol totem alayım. Görüşe ihtiyacımız var çünkü. Şuradan topu cover'a gitmem lazım. Kimse gitmiyor oraya.
Kesemez değil mi? Kahraman falan var yani. Üstüne ultim de dönecek ama. Yok, çok zor. Aslında burası tekrardan base. Canımızı toplamamız lazım. Yani minyon alacağız, base atacağız. Minyon alacağız, base atacağız. Uygun fırsatta gireceğiz. Hani olay bitecek, sonradan gireceğiz. Eğer başlatan biz olursak %100 ölüyoruz zaten. Gördüğünüz gibi şekilde. Hani 0-4-0-2. Tipler çok kötü. Tamam, W'm var, yakalayacağım ben o adamı. Anca bu şekilde böyle hata bekleye bekleye bir şeyler yapabiliriz. Başka türlü kazanma yolumuz yok zaten. Ya mesela bu Leona niye burada geziyor falan filan. Şimdi o Kled dive girecek. Hani daha demin bana burada ne yapmaya çalıştığını gördünüz. Şimdi burada Kate'e neler yapacak. Leona yok diye bak dümdüz ölecek. Ya Allah'tan bu sefer Kled trolledi. Yoksa kesiyordu. Yakalayabilirse oynarız Kled'e. Yok tamam, yakalayamadı. Zorlamaya da gerek yok o zaman. Şuradan Ejder'e oynamamız lazım. Şu midin push'unu alalım. İyi güzel. Ultim var zannediyor. Halbuki yoktu. Hani ulti açıp devam etmeye çalışsaydı keserdi. Oo güzel tuttu. Arkadan Luigi oynattırmadığım için bu adam ölmedi. İyi lan. Güzel. Çok saçma öldü Kled. 800 gold geldi. Çok iyi oldu. W ile kaçabilseydim güzel olacaktı. Kaçamadık. Şu an güçlüler. Tamam. Shojin'i bitirdik. Şimdi Karabalta'yı bitirmem lazım. Ne mecbur yani bunlara vereceğiz. Win condition'ımız adamların hata yapması. Ve başka türlü kazanamayız. Yani şu tablo bu Elo'nun çok güzel bir özeti yani. Gelirim. Oyna oyna. Gelirim bak oynuyorum. Oyna. Şuradan kaçacak. Yakalayabilmen lazım onu. Yok öyle değil oğlum. Tamam. Ultim gelecek. 3 saniye ultim var. Tamam hepsi yattı. Şunu da flash'a takip edeceğim. Aynen öyle. Şöyle dedim bir target şaşırtırım. Şuraya doğru bir step atar da öyle keser bizimkiler, yok. Bu sırada da Kled yarıyor. Çünkü tutacak kimse yok. Onu akıl edecek kimse de yok. Yani şu an bu takımın her şeyi olmamız lazım. Dümdüz yani böyle oynadığımız sürece kaybetmeye mahkum bir maç bu. Şuradan ağır kanı da bitirdim. Aslında şunu satıp bir 15 gold bekleyip kazmayı da alırsam en azından hani gıdıklamayı bırakıp damage atarız. Yani Shojin'i neden aldık? Hani orada gördünüz. Sürekli yetenek spamleyip üstüne şunu yücelikle birleştirip güzel plays'ler yapabiliyoruz. Bu imkanı tanıyor bize. Hani 1v5 atarken gayet tatlı oluyor. Burada büyük ihtimalle görüşleri var ama Ekko gelmeden şu adamı indirebilir miyiz? Bence çok sıkıntı bir oğlum. Onu kesecek, üstüne gelip beni mi kesecek?
Anca böyle yani orada Shojin olmasaydı yetenek %100 dönmüyordu, kaçamıyorduk. Shojin'i bu yüzden alıyorum. Hani hasarımız da biraz kısıyor, evet doğrudur. Ama şu anlık ona yapabilecek bir şeyimiz yok. Böyle oynamamız lazım. Mavi var, ona rağmen enerji dönmüyor. O da sıkıntı. Tamam, şuradan base'e doğru gidelim. Bu adam AFK mı kaldı ya? Rage quit mi attı? Ha yok, kalmamış, tamam. İyi güzel. Lan şunu satalım, bunu bitirelim. Çok az bir şey kaldı Karabalta'nın bitmesine. Bir wave falan itersek Karabalta biter. Aynen, Karabalta da bitti. Base'imizi atalım. Bak şurada Amumu var. Dikkatli oynamanız lazım. Şurada arkadan Nami, Luigi falan birini çıkartırsam bunlar zor oynar oyunu. Ama kredi kimi kesecek? Şimdi bu adamın burada ne işi var? Neden yakalanıyorsun? Çok değişik. Tipler çok değişik. Ya kötü oynayıp bir de üstüne hani sur falan veriyorlar. Yani plat oyuncuların %80'i böyle maalesef. Şuradan aslında Luigi'ye bir denesek. Şurada Luigi'yi zonluyorum ki rahat oynayamasın. Oo, çok güzel yakaladı çocuk. Yok yani buraya oynayabilecek bir şeyimiz yok. Direkt Luigi'ye girsem oradan yakalıyorlardı. Bu maç böyle dostlar. Dümdüz hani lose'luk bir maç. Bunu büyük ihtimalle atacağım. Neden atacağım? Hani Plat Elo'nun ne kadar sıkıntılı bir yer olduğunu göre. Hani 1v5 atmak istesek de atamıyoruz. Çünkü komp farkına gidiyor. Takip edecek kimse olmuyor. Buradan sonra da bitirirler zaten, tutabilecek kimse yok. Yani şu Kha'Zix'imiz tutacak. Tipe bak. Hani olay bu. Hani neden geç video yüklüyorum? Hani eğer severek takip eden izleyicilerimiz varsa hani görsün ve anlasın diye aslında bu video. Bundan sonrakine winli olan bir maç koyacağım. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Bu videoda hani Elo hakkında zaten anlatabileceğim her şeyi anlattım. Hani nasıl bir durumda olduğunu. Burada sadece artık hani gameplay ne yapmamız gerekiyor, nasıl oynamamız gerekiyor. Bununla alakalı trikler, bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi karşımızda Fizz var. Hangi ürünlere girdim? Şu an ekranda görebilirsiniz. Elo'yu merak edenler için ise Elo'muz plat zümrüt karışık. Ya plattan zümrüte çıkana kadar bayağı bir işkence çekiyoruz. O doğru, o bir gerçek. Zümrüt Elo'da gene aynen plata benzer maçlar dönüyor ama bir tık daha kaliteli dönüyor bu maçlar. Biz de ona göre oyunumuzu yapacağız. Şimdi Doran Kalkan'a girdim. Çünkü trade kazanılmıyor Fizz'e karşı. Zed'in kaybettiği matchup'lardan bir tanesi sadece, yani şöyle diyeyim size. Skill matchup. Kim daha iyi oynarsa o alıyor. Dikkatli oynayacağız. 6 level'e kadar fazla dürtülmeyeceğiz. 6 level'den sonra üstüne oynayacağız. E'sini kullandığı an tepesine çökeceğiz Fizz'in. Olayımız bu. Her bulduğumuz fırsatlara dürtmeye çalışacağız adamı. E başlamış. O hasarı yemeseydik daha iyiydi. Şöyle ufak trade'ler. Doran Kalkanım var. Canım yenilenecek. Sıkıntı yok. O da aynı benim gibi hasar atıp çıkabiliyor. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Şöyle hem minyon alıp hem de Fizz'e vurmaya çalışıyorum şurikenlerimi ki trade'e girdiğimiz zaman canı az olsun. Şimdi E'li üstüme atlar diye W açtım. Atladığı zaman W ile arkaya çıkıp hemen arkama da yani W'nun olduğu yere de şurikenleri fırlatacağım. Herhalde mevzuya ayıktı, üstüme atlamıyor. Çok fazla sağ sol yaptı. Dedim en son buraya doğru gider. Şurikenleri öyle yer. Yok, yapmadı onu. Güzel, bunu yedi. Ya 4 level'e kadar şurikenlerimiz fazla hasar vurmadığı için hani trade'den zaten üstün çıkamıyoruz Fizz'e karşı. Bir tık sıkıntılı oluyor. Ya acı çekeceğiz 6 level'e kadar. Şimdi bunu almamı aynen bekliyor. Elinde de W ile ki trade atayım diye. Şu an Fizz oynaması gerektiği gibi oynuyor. Tamamen doğru oynuyor. Şimdi şunu almaya geldiği zaman bir combo.
Tamam, E'sini böyle kullanmış oldu. O yüzden biraz yakınında oynayabilirim. Ya 6 levele kadar kesinlikle acı çekeceğimiz bir koridor. Şimdi artık potumu basmak zorundayım. Canım kritik seviyeye indi. Bu adam yok. Sana doğru geliyor. Çık oradan. Ya ona gelsem de bir şey yapamayız. Hem Fiddle var hem Fizz var. Birinde Fear'ı var. Yani combo falan attırmaz bana. Fizz'in de çok fena burst'ü var. Early game'i çok kuvvetli. Çık çık. Bak çık. Tamam, şuradan kapatalım. E'sini kullanacak o. Tamam, bende de var aynısı. Tamam, süper. Güzel tamamladık burayı. İyi haber. Güzel, minyon kaybediyor. Tecrübede öne geçiyoruz. Gold'da öne geçiyoruz. Bir iki tane bile kaybetse bizim için kar. Şuna yetişecek. Yok, hiçbirini kaybetmedi. Şimdi ilk item şeye gideceğim. Kibir gideceğim. Hatta dur, bunun yerine şunu alırsam daha iyi olur. Bol bol skill atarım adamın kafasına. Şuradan bir pot, bir tane de kain merci alacağım. Param yetseydi doldurulabilir alırdım. Onun sebebi de hani adamı öldürürsünüz, asist olur, bir şey olur. Hani adamın en ufak bir şekilde önüne geçerseniz doldurulabilir iksir yani lane'i kazanma oranınızı yüzde hani 5 falan arttırıyor yani, öyle söyleyeyim. Çünkü artık pota para vermiyoruz. Bu büyük bir nimet. Şuradakilerin tecrübelerine yok, sadece bir tanesine yetişebildik. Şöyle bir tane düz vuruş. Yok, atmadı benim içeriye. Dümdüz takip etti. Tamam, potumu basıyorum. Ya benden önce 6 olamaması lazım. Tamam. Gitmiyor burada. Nasıl benden önce 6 oldu lan?
Yes! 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 No! No! No!
Belliydi bunu yapacağı. Yani öyle kolay tutturamıyor. O da aynısını benim ultime yapıyor. Komboma da yapıyor. Şimdi biraz enerji stackleyeceğim ki E'sine karşı bir şey yapalım.
Beşinci yıldız göğsüme kon.
Burayı çok güzel oynadı. Ignite'ı var mı onu bilmiyorum. Ya E'sini hemen atmaması şu an kendini kurtardı yani adam. Güzel. Kim kesebilir? Aslında Fiddle 6 ise üstüme koşup kesebilir. Şuraya itip bir an önce çıkmam lazım. Twitch'te botta. Bu yüzden buna güvenerek oynuyorum. Şu minyonları da kaybettireyim. Benim için kafi. Tamamdır. Güzel. Çizmeyi bitirirsem şu an trollemiş olurum. Sadece gideceğim şuradan. Tekrardan bir kılıç alacağım. Bir tane ya çizmenin küçük halini alsanız yeterli. Ya özellikle öyle zorlanacağınız matchup'larda. Yani hasara ihtiyacınız oluyor. O yüzden bu kendimizi geri düşürmek olur. Bu Fizz yok. Fizz yok. Bak dikkat. Burada minyonlar var. Gelemem. Belliydi. Tamam, şuraya pushlayalım hızlı. Adam iki tane skor çıkardı oradan. Aslında ultim dönüyor, bir şeyler deneriz de. Şimdi Fizz aynen Fizz'den çekiniyordum. Fizz buradaymış. Yani oyalayabildiğim kadar oyalayayım. Yok, çarp atıp alacak değil mi? Aynen öyle. Ya bizimkiler o da Fizz'i boş yere ölmese o ejder %100 bizde. Keseriz yani, damage'ımız var. Bu adam yok, büyük ihtimalle base'e gitti, parayı harcayacak. İlk item Lich Bane gidiyor. Şöyle canını biraz indirmem lazım ki ultiyle atlayabileyim kafasına. Aynı Yasuo gibi oynak bir şampiyon. Yani şuriken tutturması öyle kolay değil. Orada bir enerjim olsaydı flash'la bir şeyler deneyecektim de. Enti. Gelirim. Gelirim, oynanır burası. Ölmeyi meslek haline getirdi ya bizimkiler. Geliriz. Oynanır. Kanka ölme boş yere ya. İyi güzel. Tamam. Trolle de burada. Dümdüz öldü. Mid itmem lazım. Tamam, buraya ittik. Şuradan da base'imizi atabiliriz. Hatta plakayı alalım. Şuradan da totemi temizleyelim. Ondan sonra dönelim. Item bitti mi? Yok, daha bitmedi. Aslında bir 100 gold'a daha ihtiyacımız var. Tamam, o zaman item'ı bitirip öyle döneriz. Bu adam yok. Bu adam yine yok.
Abi şurikeni vurabilsem dümdüz ölecek ya. İşte dediğim gibi yani Fizz böyle saçma bir hero. Hani orayı iyi oynadık. Çoğu skillini de dodge'ladık. Ona rağmen trade'de hasarda üstün çıkamıyoruz. Böyle bomboş bir tasarım yani. Hatta iki tane yeteneği dodge'ladık. Bir atlarken ulti bastım. Atlama yeteneğinin hasarını yemedik. Sonra E ile çarpıyordu. Gölgeye döndüm. Onun da hasarını yemedik. Sonra geldi bir tane W koydu. Dümdüz öldük. Böyle saçma sapan bir tasarım yani. O yüzden hiç şakaya gelmez. Çok dikkatli oynamak lazım. Şimdi buradan sonrası aslında iki tane AP var. Bence burası sihir içen. Buradan sihir içenimizi alırız. Daha deminki gibi ölmeyiz. Bu adam yok. Fizz gelecek. Bak abi Fizz gelecek. Yapma onu. Fizz gelecek. Abi çok boş ölüyorsunuz ya. Yapmayın kurban olayım ya. Of. Şimdi ben oraya gitsem oradan bir şey çıkartamayacağız. Yok abi çok ya. Çok fırsat veriyorlar Fizz'e. Fizz hala devam ediyor. Trollerse keseriz. Yakala bunu. Ya ne olur damage etsin ya. Abi şu saçmalamaları yapmasalar vallahi oynatacağım sizi, oynatacağım da yok. SS'ini veriyorsam çık abi. Dinlemiyor. Triple shuriken yedi, ona rağmen damage etmedi. Çok değişik bir hero ya. O ölmeye devam ediyorlar. Mükemmelsiniz. Burada direkt sihir içeni alacağız ya. Mecburuz. Hani artık elle de yazdım hani boş yere ölüyorsunuz dikkatli oynayın falan filan diye de yok. İpleyen yok. Alev ejderi gidiyor. %99. Allah'tan çizmeyi aldık da Alev'e biz alsak daha iyi. Ama yani jungle'ımız burada. Alev ejderi burada. Jungle burada. Gelirim, oynanmaz mı? Yok oynanmaz. DDoS mu atıyorlar lan bizim çocuğa? Yani böyle bir internet lagı yok. Daha önce görmedim. Hani gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Şurada aslında sihir içenin golden'ın bitmiş olması lazım. Aynen öyle bitmiş. Şu wave'i de iteyim de sihir içeni bitireyim. Hatta bir de Merkür adımları alırsak nasıl olsa gelişmiş çizmem var. Bu adam bana hiç damage vuramaz. Bundan sonra da bir tane Shojin patlatırım. Bol bol yetenekle spamleriz. Ne oluyor lan? Adam oyuna giremiyor bir türlü. Oynayalım, bot oynayalım. Kayn'ın iyi oynaması lazım ama hiç zannetmiyorum iyi oynayacağını. Neyse var biz de böyle çok eti kestik. Abi çok dikkatimi dağıtıyor ya şu uyarı. Bu adam bir türlü geliyor gidemiyor. Aslında orada hasarımız yetmeliydi ama yetmedi. Orayı ben de anlamadım. Yapacak bir şeyimiz yok oraya. Tamam güzel. Şimdi bunlar bittiğine göre şimdi benim ne rushlamam lazım ki? Aynen Shojin. Shojin demiştim ki yetenek setim dönsün. Hala bağlanamadı. 8 level kaldı. Bir de üstüne AFK'mız var. Zaten oyunculuğunuz yetmiyormuş gibi. Biz aşağıda gördüm onu. Şuradaki Blue'yu almam lazım. Yani Mundo'muz var. Bu güzel bir avantaj. Hani Mundo olmasaydı oyuna dümdüz lose derdim de. Bu adam 1v5 atabiliyor. Canı da azalmıyor. Ölmüyor da.
Abi Lulu öyle bir anda yetişti ki ben öldü diye saldım. Ondan sonra anasını avradını ya. Bu nasıl bir gameplay'di ya? Adamı öyle bir ipten alıp çıkardı ki Lulu. Yemin ediyorum bakın Elmas Elo'da böyle oynamıyorlar. Sen nereden akıl ettin de gittin son saniye kurtardın o adamı ya. Item'ı doğru aldık mesela, orada ölmeyip çıkıyorduk. Çok tatlı oynadık. Ama ben öldü diye saldım yani. Öf, çok sıkıntı. Yılan dişi de alacağız belli oldu. Bu adama ejderi aldırmazlar ki. Ne olur bağlansın bu sefer. Ejderi çaldım. Adamları kestim. Daha ne yapayım? Hıh, sonunda da Varus bağlanabildi. Güzel oldu. Şuradan Shojin bitmeden aslında bu çizmeyi geliştirmek mantıklı olmaz. Yeteneklerimizin dönüp vurması gerekiyor. Buradan sonra da bir tane yılan dişi çekeceğim. Yılan dişinden sonra da ölmeyeyim diye karabalta alacağım. Yani şu gayet net. Şu iki adam Smurf. Yani bu Elo'nun oyuncusu değil. Plat adamlar bu şekilde oynamaz. Yani bu kadar kaliteli gameplay'i gerçekten elmasta yapamıyorlar. Eğer izleyicilerimin arasında elmas varsa ne dediğimi anlamışlardır. Gelinir oynanır oynanır. Şuradan Fizz'e bir combo. Şuna arkasında şey var. Kesinlikle Twitch var. Tamam, bu adamı oradan indirdik ama Fizz'i görmüyorum. Devam etmesi fazla riskli. Enerjiyi bekleyeceğiz. Güzel. Tamam, Fizz de burada, daha bizi kesemez. Uzaktan şöyle base'imizi yapıştıralım. Dediğim olay da bu yani Mundo'nun. Yani Fizz ne kadar saçmaysa Mundo ondan da saçma. Hani o yüzden fight'ları kazanabiliyoruz. Sıkıntı yaşamıyoruz. Ya şu item da bitsin vallahi sabredemeyeceğim daha. Şu Shojin'i de bitirdik artık sonunda. Çok güzel oynadık Aymura'yı. Devam edilir. Twitch'e de oynanır. Kesemezler. Şöyle ultimin kaç saniye olduğunu göstereyim. Bunu da yatırdık. Mükemmel oldu. Şimdi burası pushlanır. Buradan sonra da kuleyi alırız. Yok, aldırmadı Cho'Gath. Şu sadece kuleye vurabilsen. Heh, mükemmel. Bu kuleyi düşürdük. Şimdi buradan sonra da çizmeyi geliştireyim. O Fizz'den aldığımız hasarı minimuma indirmemiz lazım. Tamamdır, bunu da geliştirdik. Şimdi buradan sonrası yılan dişi. Çünkü Lulu adamları ipten alabiliyor. Daha demin de örneğini yaşadık. Onu minimuma indirmemiz lazım. Yılan dişinden sonra da bir karabalta patlatırız. Sebebi can ve yetenek hızı vermesinden kaynaklanıyor. Yetenek hızını Serylda vermiyor mu? Veriyor ama can vermediği için hani bir tık daha sustain lazım bize. Hayatta kalabilmemiz gerekiyor. Görmüyoruz zannediyor Cho'Gath. Aa, şurada bakın blue çıkmış. Gidelim tekrardan şu blue'yu alalım. Kim flash attı lan? Fiddle'ın klonu mu? Aslında benim burada bota inmem gerekiyor. Şurayı da pushlayalım da şöyle yalandan hani yardım ediyormuşuz gibi. Güzel. Ben buradan bota iniyorum. Oyunu soğuttular. O zaman farm yapmaya gitmemiz lazım. Şu an Fizz'de çok rahat 1v1 atabilirim. Damage atamaz bana fazla. Şurayı da pushlayalım. Botun push'unu alalım. Sonra bizimkilerle oynamaya gideceğim. Güzel yakaladık yakaladık. Gir abi gir abi gir abi. Güzel flash. Kim geliyor? Bu geliyor. Arkalarda Fizz var. Gidiyoruz. Aha, yoğunlaştı.
Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Bunu düşürdük. Ultimi atmıyorum, gerek yok çünkü. Şunu atarız. Pentamı sal. Abi pentayı sal ya. Abi çok temiz penta atıyorduk ya. O kadar doğru zamanda girdik ki. Tüh. Bilmiyorum, penta sayar mısınız bunu? Adam salmadı ya. Abi konumu o kadar güzel aldık ki. Ya orası like'ı hak etti. Hani şuraya kadar izleyip artık like atmayan varsa ya da hype puanı basmayan varsa yani orada like'ınızı alırım artık. Artık bir anlaşalım yani, çok uzattık yani, zaten yarım saat falan olmuştur. Buraya kadar izleyen adam hani like atmıyorsa artık ayıp etti. Eğer like atmayanınız varsa o gameplay'den sonra inşallah maçınıza brand sub falan filan gelir. Ya da sonra sub falan. O şekilde ödeşiriz. Tamam, şimdi buradan sonra ne dedik? Karabalta gideceğiz dedik. Bir karabaltayı bitirelim. Gıcık herif ya, gitti pentayı vermedi. Bak hala dayanabiliyor. Ultiyi erkenden basmış olsaydı. Ay yok lan, ulti basmadı, tamam. Adam o kadar çok can yeniliyor ki ultisi var zannediyorum. Aha bak aynen öyle. <laughs> Abi bu Varus çıldırtacak bizi ya. Aa ultim patlamış bile. Sihirçen kurtardı, ondan sonra Twitch kesti. Ya şurada ultimin gölgesi devam ediyor zannettim. Tam basmamla bitmesi bir olmuş. Kaçıp dönemedim. Kaçıp WQ bir koyacaktım. Üçünü aynı anda kesecektim. Planım oydu da yetmedi. Süresi yetmedi. Şu görüşleri kim atıyorsa o kadar güzel atıyor ki. Belli ya, burada bu adam honoru hak ediyor. Mesela oradaki bana penta yaptıran şey Rell'in şuraya görüş atmış olmasıydı. Evet şurada aynen görüşümüz vardı. Ya da minyonlar falan filan fark etmez yani. Sonuçta adam 80 tane görüş atmış. İlla ki işimize yaradı yani. Buradan aslında bana blue buff gelse tekrardan süper olacak da. Ya döneceğim de susturu var. Susturduğum anda bir anda burstleyebilir beni. Fizz'den bahsediyoruz sonuçta, saçma sapan bir tasarım dedik. Aslında Baron'da bunları yemleyip üstlerine oynasak gayet temiz iş yapmış oluruz. Oynadık mı? Oynadık. Abi oyunu çok soğuttular ya. Varus'un olmaması. Ah geri geldi sonunda. Tekrar gider herhalde. Bilmiyoruz onu. Burada görüşleri var mı? Aklı sıra beni şey yapmaya çalışıyor da. Zonlamaya çalışıyor da. Onu yemediğimiz için burayı oynattık bizimkilere. Aynen öyle. Yani şurada fight'ı kazandırmamın sebebi orada Fizz'i zonlamam. Ve daha doğrusu o beni zonlarken bunu fark edip oyunu ona göre yapmış olmam. Mesela burada Shoji'nin çok ciddi ekmeğini yedik. Aynı zamanda girdiğimiz ürünlerin arkada fiddle'lar. Ne yapıyor lan bu? Biz kibirimize stack alalım da. Daha seri oynasam yakalar mıydım? Büyük ihtimalle yakalardı çünkü iyi mesafe kapattı. Tamam, burayı da kazandırdık. Güzel. Yani şurada Fizz'in ataklarını o kadar güzel savuşturuyoruz ki adamın yapacağı bir şey kalmıyor. Üstüne sihirçen ve zincirli ezicilerimiz var, gelişmiş Merkür. O yüzden bir anda tek de yemiyoruz. Güzel oyalıyoruz yani. Ezbere build yapsaydık ne olacaktı? Takıma hiçbir katkı veremeyecektik. Üstüne de maçı kazandık. O zaman kapanış. Dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki dereceli bölümünde görüşmek üzere. Esenlikler. Hoşçakalın.
I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate, yeah. I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness, I gotta admit.